Merhaba arkadaşlar, şimdi 106'dan 110'a kadar sizler için yapacağım. Belirlenen konuma gitmemi istiyor benden. Hemen belirlenen konuma gideceğim. Burada yapmamız gereken şey rafın arkasındaki zombileri öldürmemiz. Hemen ne yapmamız gerektiğini göstereceğim sizlere. Buradan hemen karşıya geçeceğiz. Şu kısımdan atlayacağım. Şöyle. Ve burada alev makinesi, LSS veyahut FAMAS hangi silah istiyorsanız kullanabilirsiniz. Buradan tekrar geri gideceğim. Süper. Şimdi jetpack'e o kadar alıştım ki onun uçuracağını düşünüyorum beni. Ve burada da çalışmadığı için birazcık sıkıntıya düşürüyor beni. Bu katı bu şekilde bitirebiliyoruz. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Etraftaki zombileri kesinlikle uğraşmayın, öldürmeye falan çalışmayın yani. Üst kata çıkan asansörü bul ve kaç diyor. Arkamda düzenli olarak zombiler oluşacak arkadaşlar şu şekilde. Şimdi buradan açacağım hemen bu kapıyı. Gördüğünüz gibi etrafta şimdi öteki kapıyı açmama bunlar izin vermeyeceği için bunları öldürmem gerekiyor. Öldürdükten sonra bu kapıyı açmaya çalışacağım. Şimdi buradan hızlıca devam edeceğim. Zaten yol üzerinde böyle aralıklarla alevler var. Çünkü sürekli zombi oluşacak peşimde. Bu zombileri o alevler genel olarak yok edebiliyor. Sizin hızlıca ilerlemeniz lazım. Arkanıza bakıp zombileri öldürmeye çalışmayın. Zaten son yerde onları öldürmeniz gerekecek bir durum olacak. Çünkü son kapıyı açmak için yine işlenebilir pozisyonda. Onu bekleyeceğiz. Şu an yan tarafta yine zombiler var. Hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Burada yapmamız gereken şey drone'umu çekeceğim ki beni görmesinler. Şöyle koltuğun arkasına geçeceğim. Bu şekilde bekleyeceğim. Burada zombiler resetlenecek, geri dönecek. Zombiler resetlendikten sonra gideceğim hemen kapıyı açacağım. Başka da yapmam gereken hiçbir şey yok. Uğraşmıyorum yani.
Şimdi burada öldürmemiz gereken bir sürü zombi var. Çünkü sinyal vericiyi korumamız lazım. Buraya geleceğiz. Etraftan zombiler gelmeye başlayacak. Şu şekilde. Ben yanlış yere kurdum. Aslında biraz daha geriye kurabilirdim. Geriye kursam asla bana vuramıyorlar. Sinyal vericiyi vurmaması gerekiyor. Şu şekilde beklerken karşıdakiler bizim varlığımızdan habersizler. Yani gelecekler ama bize vuramayacaklar. O yüzden biz FAMAS'ta bir kısmını yok etmeye çalışacağız. Onlar gelmeden önce. Aşağıdan gelenleri de alev makinesiyle öldüreceğiz. Şimdi bu cephane kutusunu biraz daha sola kursaydım eğer zombiler daha güzel bug'a girecekti. Benimkiler tam bug'a giremedi. Haberiniz olsun, siz de birazcık daha sola kurun makineyi. Makineyi diyorum ya, cephaneyi.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat. You'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted,
Bizden istediği şey jeneratörleri çalıştırmamız. Arkamızda herhangi bir zombi oluşmuyor. Ve burada zombileri genel olarak öldürmeniz lazım. Şimdi içeriye gireceğim. İçeride de nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Drone'u çektim özellikle zombileri çekmesin bana diye. Ama şu kısımda öldürebilir miyim? Öldüremem. Şöyle eğilip siper alarak öldürmeye çalışacağım bunu. Ki aşağıdaki zombiler de beni görüp gelmesin diye.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Şimdi 110. katımız boss katım. Hızlıca direkt basketbol sahasına gideceğiz. Etraftaki zombilere kesinlikle dokunmuyoruz. Ve etraftaki zombilerden oldukça uzak yürüyoruz ki bizi yakalamasınlar diye. Çünkü biliyorsunuz boynumuza sarılmayı, bizi öpmeyi çok seviyor bu zombiler. Bayağı arkadaş canlılar. Düzenli olarak sarılmak istiyorlar bizlere. Ama biz de fazla sarılma taraftarı değiliz. Direkt basketbol sahasına geçeceğiz buradan. Şuradan rafın üstünden doğru gideceğim ki buradaki zombiler aşağı gitsin diye. Ama gerek yokmuş, kapı zaten açık. Şimdi burada yapmamız gereken şey bir tane tüy hormonu atacaksınız. Ardından direkt boss'a sıkın. Küçük yaratıkları boş verin. Sadece boss'a odaklanın. Başka hiçbir şey yapmayın. Bu kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. O küçük yaratıkları öldürüp, tabi bu sizin sürenizden bayağı bir götürecektir. Küçük yaratıkların bir kısmını öldürdükten sonra sol köşeye doğru geçtiğinizde basketbol sahasının boss'u sola doğru baga sokabiliyorsunuz ve baga soktuğunuz zaman boss size vuramıyor hiçbir şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.